Hanımlar, leopar detaylı şifon elbisemizle sizlerleyiz. Ürünümüz şifon kumaşla üretilmiştir. Astarlıdır. Boy uzunluğumuz yüz kırk santimdir. Tek renk olarak üretilmiştir. Ürünümüzün arka duruşunu sizlere bu şekilde göstermek istiyorum. otuz sekiz elli iki beden aralığıyla birlikte satıştadır. Sipariş ve bilgi için bizlere WhatsApp veya D M üzerinden ulaşabilirsiniz.
İndirimli ve kampanyalı ürünleri en hızlı görmek için telefon numaramızı Edalı Modam diye kaydedip bize de WhatsApp'tan beni kaydet diye mesaj atınız.